Arkadaşlar <laughs> bakın yeni uyandım, hala aklımda. Siz beni 50 aboneye getirmiyorsunuz. Lütfen ama lütfen. Lütfen. Size canlı yayın açacağım diyorum. Açamıyorum ama. 50 abonem yok çünkü. 39 abonem var. 11 abone daha gelmesi lazım. Hadi 11 aboneye ulaştık diyelim. Hadi 11 aboneye ulaştık. 11 aboneye geçtik. Size 1000 tane canlı yayın açarım bak, yemin ederim. Yani size sözümü veriyorum. Vallahi billahi bana abonemi vermezseniz size gelmez vallahi canlı yayın inan. Çok güzel kartlarımı açacağız. Kartlarımı açacağız ne olur. Gözünü seveyim ablam, ne olur yap be. Hadi görüşürüz, altımı değiştireceğim.